Selamünaleyküm. Çok değerli Borusan, Cat yetkilileri. Vallahi müdürlerim kusura bakmayın, size yalakalık yapacak değilim. Önce bütün çalışan kardeşlerimize kolaylıklar dilerim. Önce çalışanlara, tabii siz de çalışansınız ama önce imalathanede çalışanlar, sonra şeflerim, en son müdürlerim. Siz ne kadar olsa klimalı odada oturuyorsunuz müdürüm, hiç kusura bakmayın. Sözlerime başlamadan önce büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper selam ederim. Eskiden mektuplara biz böyle başlardık. Müdürlerim sizden şimdi bir ricam var. Benim bu videoyu yapma sebebim şu. Ya arkadaşlar diyor ki ya sen niye ket şapkasıyla video çekmiyorsun? Ben de diyorum ki ya canı sağ olasıca ket bize makineyi satana kadar. Biz kaç senedir ket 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 canımız çıkıyor müdürlerim. Cat dünya markasıdır, şudur budur. Ha diğer makineleri de burada yermek istemiyorum. Hepsinin kendisine göre kalitesi var. Ama gözünü seveyim müdürüm, bir arabaya da bir benzin koyun da şöyle bir arkaya şapka doldurun, çakmaktır, ıvır zıvırdır, bir penye, ket penyesi. Şöyle bir dağıtalım müdürüm ya, bir arkadaşı görevlendirelim. Bir bilgi alışverişinde bulunalım. Şu soğukluğu bir giderelim müdürüm, aramızda bir soğukluk var. Direkt patronlarla muhatapsınız, makineyi sattığınız kişilerle muhatapsınız, işçilerle muhatap olalım biraz ya, çalışanlarla, operatörlerle. Yani biraz değer verdiğinizi anlayalım müdürüm. Biliyorum bir yerlerden beni izliyorsunuz, farkındayım. Gizli gizli. İzlediğiniz, bak bak bak, müdürün biri bak duvarın arkasında. Müdürün göbeğin görünüyor, hiç saklanma. Müdürler genelde göbekli olur. <laughs> Dediğim gibi sizden istirhamım, şöyle bir arkadaşımızı görevlendirmeniz, bir arabanın arkasına şapkadır, penyedir, çakmaktır, kalemdir vesaire. Böyle bir şeyler yapın müdürlerim ya. Zor mudur bu? Benim sizden istirhamım budur yani. Bu aradaki bağları kuvvetlendirme maksatlı. Şimdi bakın müdürüm. Bu ne? Tohum şapkası. Yok değirmen şapkası. Yok beton şapkası. Ya biz değirmencimiz müdürüm, kurban olayım ya. Biz operatörüz ya. Biz sizinle beraber bir bütünüz. Bizleri unutmayın ya. Biz sizin burada temsilcileriniz yani. Nacizane. Mesela ben şu anda şey bekliyorum sizden müdürüm. Bir tane ket exkavatör. Bekliyorum yani. Öbürleri duymasın arkadaşlar da. Bana özel bir tane. Benim numaram müdürüm, benimle iletişime geçin. İnşallah geçersiniz. Değer veriyorsanız geçersiniz operatör kardeşlerimize. 535 522 0930. Güzel bir de video yapalım. Gelen kardeşimizi, ziyaretimize gelen kardeşlerimizle beraber Gelen kardeşimiz de şöyle cuvara neyi içsin yalnız. Cuvara içmeyen adamdan hayır gelmez. Cimri olur müdürüm ya. Parlament içenler varsa tercihimizdir. Gelsin bir sohbet edelim. Muhabbet edelim. Diyelim bakın Cat de bizi önemsiyor arkadaşlar. Borusan önem vermiş, değer vermiş. Bize kulak vermiş. Bizleri bir şey yerine koymuşlar ki değer vermişler, kulak vermişler, bize gelmişler diyelim. Ya bir de müdürüm içimiz kıyılır ya. Gelen arkadaş bir de kuru pasta falan getirirse atıştırırız malum. Arazideyiz. Hani hem ben ısmarlarım da şimdi arazideyim müdürüm, parasından değil parası batsın. Kuru pasta falan filan çay benden. Ama abi de şunu söyleyeyim müdürlerim. Bak buraya gelecek arkadaş. Yok semaveri kirli bulur. Bardakları beğenmez. Hani o kadar da kirli değiliz de semaverimiz isli olur bizim. Dışı belki biraz pis olur ama oradakilerin kalbi temizdir müdürüm. İnanın. Yani şu dünya yeryüzünde emeğiyle para kazanan insan sınıfında yani belki ilk sıralara gelir. Belki semaveri pis olabilir ama kalpleri temizdir. Yani buraya gelecek arkadaş mırın mırın kıvırır. Hani çayı beğenmemezlik yapar bak. Ben içmeyeceğim, içmeyeceğim der, öyle arkadaş da gelmesin. Mümkünse. Ha, kuru pastayı unutmayalım müdürüm, kurban olayım. Hani tuzsuz tatlısı bol olsun pastanın. Fazla bir isteğimiz yok ha, mütevazi bir şekilde. Ama bir ilgi gösterirseniz sevinirim. Değer verdiğiniz belli olursa sevinirim. Yine bütün başta Cat çalışanları ve diğer makine çalışanları da. Ama bunu da önce Volvo yaparsa vallahi en iyi makine Volvo'nun derim ha. Müdürlerim. Sumitomo'da olsun, Komatsu olsun, Hitachi olsun, ne olursa olsun, hangi marka. Hepsine saygımız var, sevgimiz var. Çünkü bu dünya yeryüzünde sadece Cat'ten ekmek yenmiyor. Hepsine sevgimiz, saygımız var. Kim önce gelirse en iyi makine o. Haberiniz ola müdürüm. <laughs> Vallahi duymadık demeyin müdürlerim bak. Hepinize hürmetler, saygılar. Sizlere ve sizin yanınızda çalışan bütün emekçi kardeşlerimize, operatör kardeşlerimizin adına, benim vasıtamla bütün operatör kardeşlerimizin adına çok sevgilerimizi, selamlarımızı, saygılarımızı sunuyorum. Dediğim gibi inşallah müdürlerim bunu görürsünüz. Yoksa bir şapka giymek, bir çakmak almak bizi çok bir şeye erdirmez, başımızı göğe erdirmez. Ama nedir? Değer görebildiğimizi zaten siz onu anladınız ne demek istediğimi de. Değer verirseniz, bize de zamanınızı ayırırsanız seviniriz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.